Bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi ilk önce domatesi buraya şöyle kafası gitmeden asitte eritiyorum. Eri bakalım. Eri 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 eri. Eridi. Bakın şimdi kafası böyle kaldı. Bakın şimdi buraya regen basacağım ve kafası geri canlanacak. Ve sonradan regrowth basacağım ve kendisi yeniden doğacak. Ve şimdi hop! Gördünüz mü? Bug'a girdi. Yanına normal tomato koyalım. Bakın şu an bug'a girmiş ve tomatomuz var. Kapağı çıkmış. İçinde hiçbir şey yok. Böyle bir şey işte. Peki normal tomatayla denesek olur mu? O direkt kırılır mı? Normal tomatayla deneyimizde mi olmuyor? Sadece kafasını bırakıyoruz eritip ondan sonra geri oluyor. Ondan sonra geri canlandırıyoruz. Ondan sonra gövdesini yeniden çıkartıyoruz. Ve ondan sonra aside sokup hemen çıkartıyoruz. Bu şekilde ölümsüz tomatomuz oluyor. Kapağı açılmış. İçinde hiçbir şey yok. Normal domatesden farklı yani. Acaba bunu oyunun yapımcısı niye eklemiş? Hiçbir şey bilmiyorum. Bunu tomato kanına da denediğimizde oluyor. Normal tomato kanına da denediğimizde oldu lan gerçekten. Bakın şimdi hemen şöyle erittim. Şimdi kapağını yok edeceğim bunun. Hemen yok edeceğim. Adam direkt kendisi gitti. Hemen şöyle yok ettik. Şimdi buradakileri yok edelim. Kapağını yok ediyoruz. Tam düştüğü an geri aldım bakın. Ne oluyor? Burayı da erit. Diğer tarafı da, diğer tarafı da, diğer tarafı da. Diğer tarafı yok etti. Aha. Oldu. Boş tomato kanı. Boş bir tomato kanı ve görünmüyor camı bile. Benim kafam açık. Ama hala canlıyım. Arkadaşlar bu arada bunun kafasındaki şey hiç yok olmuyor yani.
Mesela buraya bir bomba patlatalım. Bakın hiçbir şey olmadı. Gördünüz mü? Bu tamamen ölümsüz bir şey. Tamamen ölümsüz. Tamamen bir şey olmaz. Ve böyle de bug'a girmiş ve tomato kafamız oluyor. Bunu save'lesek ne olur acaba? Tomato body. <laughs> Şimdi save'ledim bakalım. Eklemedi bile. Çıkmıyor. Reklam çıkıyor. Reklamdan geri kurtuldum. Bu ne lan? Neyse yeniden yapalım. Haydi bakalım. Bu sefer gövdesiz bir şekilde deneyeceğim. Hemen şu gövdesini kopartalım. Bu şekilde hızlıca. Ay direkt yok oldu. Oğlum şunları sil ya. Bunlar ne böyle? Yanlışlıkla tomatosunu soktum. Hemen şu freeze desek ve beklesek. Tamam, kafası şimdi eridi. Şimdi camı falan eridi. Camı falan erimedi oğlum, ne diyor? Aa, no. Tabi biraz yavaş yapmamız lazım. What the? Elim çarptı. Şimdi hemen bunu unfreeze deyip buraya koyalım. Tamam. Şimdi biraz uzaklaştıralım. Regen. Lan regen camı gitti. Regen camı. Asidin içinde asit eridi. Güzel, ölümsüz. Ölümsüz tomato. Bakın gördünüz mü? Ölümsüz tomato. Buna hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın şimdi bunu bıçak sokmayı deneyeceğim, ne olacak? Hemen şöyle. Bakın camın içine giriyor ama hiçbir şey olmuyor. Bakın buraya da saplayacağım. Buraya da hiçbir şey olmuyor. Acaba buna ne gelmesek ne olur? Hiçbir şey olmadı.
Böyle. Regrowth. Hiçbir şey olmadı. Böyle bug'a girmiş bir şey işte. Mipkin. Mipkin çık. Mipkin. Mipkin çıktı. Huu, bu ne lan böyle? Bakın böyle bug'a girmiş bir şey. Hatta bakın Sukuna Melon ona bir şey yapmaya çalışacak. Ona da bir şey olmayacak. Sanki ölümsüzlük şeyi basmışız gibi. Bakın şimdi. Koparttı ama hiçbir şey olmadı kesin bakın. Bakın şimdi burada bir şey çıkartsam artılı martılı. Hep bak konuştu. Bakın hala atıyor, gördünüz mü? Yani hala canlı anlamına geliyor. Hayatta ölümsüz yani. Her şey kopmuş. Her şey kopmuş gibi duruyor ama hala canlı. Bakın hiçbir şey. İşte. Neyse arkadaşlar, bu videoda size bay baylar dilerim.